Elazığ Belediyesi'nin ev sahipliğinde Elazığ Belediyesi ve Türkiye Yazarlar Birliği Elazığ Şubesi'nin organize ettiği 6. Milletlerarası Şehir Tarihi Yazarları Kongresi 21-23 Ekim tarihlerinde Elazığ'da gerçekleştirilecek.
Türkiye Yazarlar Birliği Elazığ Şubesi'nin organizesinde Elazığ Valiliği, Elazığ Belediyesi, Fırat Üniversitesi Rektörlüğü, Elazığ İzzet Paşa Vakfı ve Türkiye Yazarlar Birliği Genel Merkezi'nin katkılarıyla 21-23 Ekim tarihleri arasında 6. Milletlerarası Şehir Tarihi Yazarları Kongresi düzenlenecek. 6. Milletlerarası Şehir Tarihi Yazarları Kongresi'nde şehir mekan ana başlığı altında şehir tarihi literatürüne katkı sağlayan şehir tarihi yazımı, eğitim, basın, gelenek, kentleşme, edebiyat ve mimari alanlarındaki çalışmaların konu edilmesi ve farklı bakış açılarının sunulması hedeflenmekte. Kongre 21 Ekim Cuma günü Elazığ Belediyesi Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde yapılacak açılış programının ardından 2 gün boyunca devam edecek. 6. Milletlerarası Şehir Tarihi Yazarları Kongresi'ne katılacak isimlerse şöyle: Doktor Mehmet Doğan, Metin Ünal Mengüşoğlu, Profesör Doktor Orhan Kılıç, Profesör Doktor İlhan Şahin, Profesör Doktor Mehmet Ali Ünal, Profesör Doktor Ahmet Karataş, Profesör Doktor Mehmet Karagöz, Profesör Doktor Yahya Başkan, Profesör Doktor Muhammed Beşir Aşan, Profesör Doktor Beyhan Kanter, Profesör Doktor Ebru Burcu Yılmaz, Profesör Doktor Hasanov Elnur Letifoğlu, Profesör Doktor Nedim Bakırcı, Profesör Doktor Hasan Tutar, Profesör Doktor Ferruh Tuzcuoğlu, Profesör Doktor Bahir Selçuk, Profesör Doktor Rahman Ademi, Profesör Doktor Ünal Taşkın, Profesör Doktor Mustafa Orçan, Doçent Doktor Muhammed Enes Kala, Doçent Doktor Taner Namlı, Doçent Doktor Birol Bulut, Doçent Doktor Özlem Başarır, Doçent Doktor Mehmet Ulucan, Doçent Doktor Mehmet Salih Erpolat, Doçent Doktor Muhammed Hüküm, Doçent Doktor Yavuz Haykır, Doçent Doktor Ferda Atlı, Doçent Doktor Gülda Çetindağ Süme, Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Faruk Güler, Doktor Öğretim Üyesi Birol Azar, Doktor Öğretim Üyesi Birol İpek, Doktor Öğretim Üyesi Öner Tolan, Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Tuğrul, Öğretim Üyesi Doktor Yahya Aydın, Doktor Naci Onur, Fahri Tuna, Doktor Öğretim Görevlisi Handan Haykır, Doktor Gökşen Yıldırım, Doktor Öğretim Görevlisi Mumin Omerov, Yunus Emre Vural, Süleyman Yapıcı ve Mithat Coşkun.